Bizim babalarımızdan duyduğumuz, dedelerimizi pek tanımıyoruz da babalarımızdan duyduğumuz Sakarya Savaşı bu bölgede olmuş. Yunanlı buraya kadar gelmiş. Bizim köyümüze kadar gelmiş Yunanlı. Fakat Sakarya Savaşı'nda ordumuz Polatlı tarafına çekilince onlar da burada fazla oyalanmamış. Ama o siperler taştan yapılmış ve bir insan boyundan daha derin.
Şu anda biraz kapanmış ama.
Ve şu tabii 1920'lerden bahsediyoruz. Kapanmıştır. Ve bundan dolayı Osmanlı zamanında Çifteler bölgesi yerleşim alanı olduğundan dolayı vakıf, bizim köyümüzün toprağının çoğusu vakıf. Şu anda da mesela tarlalarımızı kullandığımız yerleri vakıf, ekip biçtiğimiz yerleri vakıf parası olarak ödüyoruz. Mezarlığımız da sit alanı, mezarlığın üst tarafı da sit alanı. Yani köyümüzün çevresi olduğu gibi sit alanı. Mezarlıkta herhangi bir şey su alamıyoruz mezarlığımıza. Çeşmeler yakın. Mezarlığa çeşmelerimiz yakın olduğu için lazım olduğu zaman çeşmelerden kullanıyoruz. Hatta mezarlığımız dolmak üzere olduğuna arka tarafta tel örgülerle yeni bir mezarlık yeri yaptırdık. Orayı bile kabul etmiyorlar. Çok varsa kışın 12-13 hane olur.
En fazla yazın.
Yazın 50, 45-50 haneye çıkıyor.